Evet, Nisan ayı şifa serisinin ilk kısmını iki bölüm şeklinde yayınlayacağım. Çünkü konu biraz uzun. İlk kısımda tepe çakrayı ve 3. göz çakrasını anlattım. Şimdi hemen 3. göz çakrasının önemini son bir kez daha vurgulayarak devam etmek istiyorum. Eğer 3. göz çakrası kapalıysa ya da çok sağlıklı olarak çalışmıyorsa, kapatılmışsa herhangi bir nedenden dolayı, haberleşme esnasında sağlıklı bir kontrol de yapamaz demek olur bu. Ve işte giriş çıkışı çok sağlıklı olarak kontrol edemediğiniz zaman sizin alanınıza 3. göz çakrası aracılığıyla negatif olan enerjiler de girer. Patojenlerin enerjisi diyeceğim enerjiler de girer. Yani her türde aslında sizi yoracak, zorlayacak enerjiler de girer. İşte o yüzdendir ki zaten bizim mevcut beden formumuzun bağışıklık sistemi 3. göz çakrasının yönetimi altındadır. Bu çok önemli bir nokta. Ama bu özellikle hani bugünden sonra insan varlığının yaşayacaklarını düşünürsek o manada çok önemli. Dolayısıyla bir kez daha söylemek istiyorum. Üçüncü göz çakrası kapalıysa, kapatılmışsa, sağlıklı değilse gerçekleri görmek yerine gösterilenle oyalanırsınız. Lütfen o yüzden inançlar, korkular, dayatmalar manasında, kurallar, kabuller manasında temizlenmesi gerekenler varsa üçüncü göz çakranızı temizlediğinizden ve açtığınızdan emin olun. Ben şimdi kalp çakrasına geçmek istiyorum hızla. Çünkü kalp çakrası da çok önemli bir kapı. Bizim mevcut beden formumuzun, yani bu dünyadaki, bu boyuttaki etten kemikten formumuzun sağlıklı varoluşu için gelen enerjilerin en başta şifa enerjisinin giriş kapısı kalp çakrası. Bu zaten başlı başına çok önemli bir nokta. Ama şifa enerjisini tamam alıyoruz diyelim. Tek görevi bu değil. Eğer bir bozulma, sıkıntı varsa Bizim kalp çakramız vasıtasıyla yapacağımız duygu regülasyonunda da sıkıntı oluşmaya başlıyor. Yani haberi 3. göz çakrası aldı fakat burada oluşan duyguyu, kontrolünü, dağıtımını, yönlendirmesini kalp çakrası yapıyor. Yani veriyi alan, bilgiyi alan üçüncü göz olabilir, duygu merkezi üzerinden, ama bunu regüle eden, bunu dağıtan, yayan, çoğaltan duygu regülasyon merkezi kalp çakrası. Ve buna bağlantılı olarak kalp çakrası aynı zamanda bir jeneratör gibi çalışıyor. Yani siz yakıt olarak ne koyuyorsanız çıktı olarak onu veriyor size. Çoğaltarak veriyor ama. Yani siz koşulsuzca sevgi koyarsanız yüreğinize misliyle sevgi olarak çıkıyor. Ama siz nefreti, kini, öfkeyi koyarsanız içeriye, yüreğinize, orada tutarsanız, barındırırsanız, yakıt diye onlarla beslerseniz bu sefer de kini, nefreti, öfkeyi çoğaltıyor, çıkartıyor. Şimdi Mart ayında bu kısmı anlattımdı çok net. Eğer izlemediyseniz tavsiye ederim. Çoğaltıyor da ne oluyor sonra? Aynı zamanda çünkü bir dördüncü işlevi var kalp çakrasının. Dağıtım yapıyor. Hani kalp damar deriz ya, işte dağıtım yapıyor. Yani bütün o damarlar yoluyla akış gibi düşünün. Enerji olarak, akış olarak düşünün. Yani soyut alanda da akıyor sonuçta. Sadece damarlar yoluyla değil. Dolayısıyla çıktı nereye, nasıl ulaşıyor? Bu kısım çok önemli. Eğer sizin 3. göz çakranız ve tepe çakranız sağlıklı değilse, yani siz Yaradan'dan, ana kaynaktan enerjiyi, ışığı alamıyorsanız, temizliğinizi yapıp ışıkla salıp gönderemiyorsanız, görmüyorsanız, sadece gösterilenle oyalanıyorsanız ve çok sağlıklı bir karantina işlemi uygulayamıyorsanız üçüncü gözünüzde, negatif olanları da içeriye bir şekilde bırakıyorsanız eğer, sonuçta bunlar Kalp çakranızda da yakıt şekline dönüşüyor. Duygu regülasyonu sağlıklı olamayacağı için, pozitif alanda olamayacağı için negatif çoğalmaya başlıyor. Bu sefer kalp çakrası o dördüncü dağıtım işleviyle sizin çoğalttığınız o negatifi her yere dağıtmaya başlıyor. Yani kalp hem alıyor hem veriyor. Hem çoğaltıyor hem yayıyor. İşte ne alıyor ne veriyor. Neyi çoğaltıyor neyi yayıyor. Bunu çok iyi anlamanızı öneriyorum. Bu sizin topyekün bütün beden sağlığınızı etkileyecek bir konu ama aynı zamanda en başta size akıyor, size yayılıyor, bedeninize ama alanınıza da geçiyor aynı çoğalan enerji. Çevrenize de geçiyor, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza ve ortak bilince de çıkıyor, akıyor. Aynı enerji topyekün bütün kainata, varoluşa akıyor. Aman canım ben kimim ki kainat, varoluş, benden giden mi geçecek oralara falan? Sakın, eğer bugüne kadar böyle dediyseniz lütfen dönün, kendi gerçek değerinizi bir daha anlamaya niyetle, kendi gerçek gücünüzü bir daha hissetmeye niyetle sorun içinize. Çünkü siz çok güçlüsünüz, çok değerlisiniz. Sizden çıkan, evet, bedeninize, alanınıza, çevrenize, ortak bilince ve oradan da kainata kadar akıyor. O yüzden kalp çakrası hem sağlığınız hem sağlığımız için çok önemli. Peki, benden bugünlük de bu kadar. Her zaman olduğu gibi 14 ve 21 Nisan'da bu serinin geri kalan bölümlerinde görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, her daim sağlıcakla kalın.